2024 yılı çok zor bir yıldı. Çiftçilik açısından, tarım açısından. Şöyle ki, yani bunun da açıklamasını yapmak isterim tabii ki. 2024 yılında tarımsal girdiler, özellikle çiftçilerimizin kullandığı gübre, mazot, ilaç ve tohum girdilerimiz maliyetleri çok yüksekti. Buna nazaran yetiştirdiğimiz, elde ettiğimiz çiftçilerimizin ürünleri de fiyatları 2023 yılı fiyatlarına satıldı. Hatta şöyle söyleyebilirim, 2023 yılındaki sattıkları fiyatların daha altında fiyatlara satmak zorunda kaldılar. Bundan dolayı 2024 yılında çiftçilerimiz çok büyük zarar gördüler. Çok büyük etkilendiler. Tarıma temayülleri neredeyse yok olmak üzere. Birçok çiftçi insan çiftçiliği de bırakma düşüncesine girdi. Neden? Para kazanamadıklarından dolayı. Şimdi burada 2025 yılı bizim için bir dönemeç noktası olacağı düşüncesindeyim ben. 2025 yılı da aynı şekilde 2024 yılı gibi tarımsal girdilerin enflasyonunun yüksek çıkması, tarımsal girdi fiyatlarının artması, aynı şekilde üretilen ürünlerin de fiyatlarının aynı kalması veya düşmesi çiftçiliği Türkiye'de büyük zarara sokacağı düşüncesindeyim ki bundan dolayı çiftçilerimiz büyük zarar görmektedir. Yani uzun yıllar ortalamasına bakacak olursak zaten bu da gözüken bir şey. Şöyle çiftçilikteki yaş ortalamamız gitgide artmakta. Köylerde insanlar kalmadı. Tarımı yapacak insan kalmadı, insanımız kalmadı. Kalan insanların da yaşları gitgide yükselmekte. Yani bunların güçleri de düşmekte. Bir de ekonomik sıkıntılar üstüne bindi miydi bu insanlar otomatikman tarımdan vazgeçme yoluna veya basit tarım yollarına yönelmek zorunda kalacaklar. 2025 yılı dediğim gibi bir dönemeç noktası. 2025 yılında özellikle devletimizin tarımsal girdiler konusunda yükselmemesi konusunda gerekli tedbirleri alması lazım. Çiftçilerimize gerekli destekleri vermesi lazım. Ayrıyeten çiftçilerimizin ürünlerinin de para ettirme yolları bulunması lazım. Nasıl? Bu yollarda tabii ki tarımsal ürünlerin daha da böyle sanayi alanlarında etkinleştirilmesi, KDV'si yüksek ürünler elde edilmesiyle söz konusu olur diye düşünüyorum.